Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri heyecanlı bir karşılaşmaya ve iki Türk'ün oynadığı bir karşılaşmaya götürmek istiyorum. Beyazlarda Özbek Nodirbek Abdussattorov ve siyahlarda Azerbaycanlı büyük usta Şahriyar Mamedyarov oynuyor. Ve bakalım bu karşılaşmada neler olacak. Beyazlar D4 ile oyuna başladılar. Siyahlar D5 oynadı. At F3, at F6 ve C3 oynanıyor. İlginç bir tercih ve G6'dan sonra bu tercihin sebebini anlıyoruz zaten. Fil F4'e çıkıyor. London sistemde C3, D4 ve devamında E3 diziyorsunuz ve fili burada bırakıyorsunuz. Fil G7'den sonra şimdi E3 oynanıyor ve kısa roktan sonra, bu arada şunu da söyleyeyim. At H5'ten sonra fil hemen burada ata tabii ki düşmeyecek. Daha doğrusu atla takas edilmeyecek. Çünkü fil E5 gibi tercihler olabilir. O yüzden en azından atın C6'ya gittiği bir konumu beklemek gerekebilir böyle bir varyantta. Bir de aynı zamanda tabii ki kısa roktan sonra buradaki at H5'e gitse dahi burada G3'te değişemezsiniz. Çünkü kalenin de hattı açılmış oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Fil E2 oynandı şimdi. C5, kısa rok ve at C6'dan sonra artık siyahlar bağıra çağıra burada at H5 istiyorlar ve buradaki fili alacaklar ki beyazlar buna izin veriyor. At BD2 ama bilgisayar çok beğenmedi. At H5 hemen geldi Mamedyarov. Fil G5 oynandı. H6, fil H4 ve siyahlar G5 oynamakla ilgili herhangi bir çekinceye sahip değil. Çünkü Mamedyarov siyahlarda. Mamedyarov ne zaman beyazlara geçse G4 oynuyor. Ne zaman siyahlara geçse illaki konumda bir tane G5 denk geliyor ve fil G3'ten sonra artık bu fil kaçmıyor. Siz böyle at çarpı G3 ya da fil E5'e giderse at çarpı E5 alabileceksiniz. Öncelikle CD4, ED4'ten sonra şimdi F5 oynandı. Buradaki isteklerden bir tanesi kuşkusuz atı da F6'ya döndüğü zaman belki ilerleyen zamanlarda atı E4'e koyabilir ve aynı zamanda tabii ki burada hemen F4 istendiğini görüyoruz ama o kadar büyük bir tehdit de değil diyor bilgisayar. Çünkü at E1 çektiğiniz zaman bu sefer dikkat ederseniz H5 istekte kalacak. O yüzden file karşılık öyle bir değişim şu anda mümkün olduğu için çok da bir sıkıntı çekmiyor burada beyazlar ve aynı zamanda beyaz karelere dikkat etmek lazım. O yüzden burada F5'i bilgisayar çok beğenmedi ama tabii ki iki bilgisayar oynamıyor burada. Çok zor bir konu. Siyahların harika bir F5 sürüşü var olarak görüyorum en azından ben burayı. Şimdi fil E5'e gitti. Fili F4 ile beraber içeride sıkıştırmak istemiyor. Fil E5'e gitti. Ata değişmeye okey. At çarpı E5. At çarpı E5 ve burada Mamedyarov'dan fil E5 geldi. Fil E5 devamında sıkıntılardan bir tanesi şah kanadınızdaki bu fili verdikten sonra aslında şah kanadını savunmak birazcık zor olabilir mi? Ama Mamedyarov'un düşüncesi de şu. At F4'e geliyorum hemen ve devamında vezir C7'den sonra sanki buradaki E5 düşüyor. Çünkü at F3, vezir C7'ye burada Tehdit hemen G4 oynamak ve atı kaçtığın zaman E5 düşecek. Ve aynen de öyle oluyor. Beyazlar burada kale E1 oynadılar. G4, at D4 ve vezir E5'i kılçıksız alacak gibi gözüküyor. Ve vezir E5'ten sonra şimdi tabii ki bazı tehditler var. Hemen fil G4 aklımıza geliyor ama fil G4 olmuyor. Çok ilginç. Daha doğrusu oluyor ama olmuyor. Vezir F6 ve E5 istiyor. Burada aynı zamanda G4 de istekte olduğu için fili kaçacağız ve E5 oynanıyor. Yani bu merkez inanılmaz gözüküyor. O yüzden bunu oynamak istemiyor. Fil G4 almayacak. Vezir D2 oynamayı tercih etti. İstek şu. Fili bir yere kaçacaksınız. Ver burada vezir diyeceksiniz. F4 boşta kalabilecek. Ve sizin o E5 sürüşleriniz belli bir zaman sonra aslında olmayacak, gerçekleşmeyecek diye hesap yapıyor Abdussattorov burada. Vezir D6 oynandı. Şimdi at B5 tempoyla vezir B8'e çekildikten sonra fil F1. Burada bilgisayarın önerisi C4 oynamak. Çünkü C4'ten sonra filin en azından ileride C4'e gelebileceği bir varyantı arıyor ama at E2'den de çekilmek istiyor burada tabii ki. Beyazlar doğal olarak bilgisayar değiller. Fil F1 oynanıyor ve amaçlardan bir tanesi kuşkusuz G3 oynamak. Atı bir yere attıktan sonraki aslında fil H3, burada mesela G3 oynansın. At H3, fil H3'ten sonra vezir H6'yı alacak tempoya sahip oluyor ama o tempo, o G3 temposu bir türlü gelemeyecek. Çünkü A6, at D4'e şimdi E5 var ve siyahlar nihai amacına ulaşmış oldular. Şah kanadı hala sıkıntılı. Oraya dikkat etmek lazım ama tabii ki merkezde çok kuvvetli. Şah kanadındaki o problemi çözerse Mamedyarov kesin kazanacak bu oyunu. Ama G3 şimdi çıka geliyor. At H5'e gitti ama bu sefer de H6 düştü ve konuma baktığımızda Abdussattorov'un güzel bir üstünlüğü olduğunu fark edebiliyoruz. Çünkü o piyonu geri almış oldu ve şah kanadında vezir çok tehlikeli bir yerde kaldı. At G7 ancak dönüyor. Kale A D1. Bu çok doğal aslında. Bilgisayar çok çok beğenmiyor. C4 buraları parçala artık diyor. Ki E çarpı D4 mümkün değil çünkü kale hemen inecek buralara ve mat olacaksınız. Bu olamaz zaten. Kale A D1 çok insancıl yine. Vezir C7 oynandı hemen. Oralara bir bakış, kalenin de E7 inmesi engelleniyor. Fil G2 oynandı ki fil D5 istensin diye. Fil D5'ten sonra oyun yine kayba gidecek. Ve burada E4 ile beraber o fili yok ettim diyor Mamedyarov. Haklı da belki. Evet, siyah karelerde belli bir zayıflık var. Evet, vezir kanadında, şah kanadında belli oyunlar var. Ama şu an o fili kestiniz. Kalenin de hattını kapattınız. Tamam, oldu bir iş ama C4 çıka geliyor. C4'e tabii ki vezir C4 de alabilirsiniz, DC4 de alabilirsiniz ama vezir C4 aldıktan sonra da C hattını açmak istemiyorsunuz anladığım kadarıyla. DC4 oynandı ve işte belki de oyunun en önemli hamlesine geldik. Burada Abdussattorov dayanamıyor ve kale çarpı E4 patlatıyor. İnanılmaz bir feda. Kale çarpı E4'ten sonra kale gerisiniz ve fil çarpı E4'ten sonra buradaki o zayıflatılan beyaz karelere sonunda bu fili getirebileceksiniz ve Gördüğünüz gibi fil G6 ve vezir H7'nin mat olduğunu göreceğiz. Şah hiçbir yere kaçamıyor. O yüzden kale F7 ile hemen şah F8 ile kaçmak istiyorsunuz. Ama bilgisayar bizlere diyor ki fil F5 her şeyi kurtarıyordu ama o kadar kolay değil. Çünkü fil D5 şah, kale F7 kapattınız. Aldık aldık, vezir G5, at G7 ve kale D4. Ver burayı, ver matı tekrardan. Ve burayı tutmanız için tek hamle kale E8 gibi bir şeymiş. Ve bunları hesaplamak inanılmaz zor. Ve Mamedyarov'un da çok az süresi kalmıştı. File 4'ten sonra burada Mamedyarov kale F7 ve şah F8 hamlesini oynamak istiyor. Şimdi kale F7'den sonra fil H7, şah F8, fil G6. Siyahların şöyle bir sıkıntısı yok. Fil F7 hoşuna gidecek. Çünkü fil F7, vezir F7 tamam bitti. Oyundaki bu atağı atlatabilirse Mamedyarov zaten kale önde. Yani şu kaleyi şuralarda bir yerlere koyabilirse zaten kazanacak. Ama bir türlü olmuyor. Vezir oyuna girmeye çalışıyor. Vezir E5 ile beraber. Çünkü dikkat ederseniz kale E1 buraya tutacak ve vezir H8 mat edecek. Olay bu. O yüzden vezir E5. Bilgisayar harika bir hamle. At C2 kale E1 istediyor. Bu olmadı. Vezir E1'e şah F1 oynadı. Şah F1 de çok güzel bir hamle. Çünkü kale E1'i hazırlıyor. D4'ün düşmesi umurunda bile değil. Çünkü D4 düşerse vezir H8 hala mat var zaten. Bu da olmuyor. O yüzden şimdi vezir F6 en azından oralarda bir durmaya çalışıyor. Fil F7'lerden de bir noktada aslında vezir boşta kalacak ya da vezir H8'e ileride belki vezir G6 imkanları çıkacak. O yüzden vezirin buralarda en azından bulunması iyi. Ve burada vezir H8. Şimdi şah E7'ye işte o harika fedayı Abdussattorov buluyor. At C6. Bu at C6 gerçekten çok güzel bir hamle. Ne B C6 ne vezir C6 alabiliyorsunuz. Çünkü vezir D8, şah E6'ya kaleye bir mat. Şah hiçbir yere gidemiyor. Vezir E4 tek hamle. Böyle de mat oluyorsunuz. Buraya vezir tutuyor, buraya fil tutuyor. Olmuyor. Şah E7, at C6'ya mecburen şahı E6'ya geldiniz. At D8, şah E7, at F7'ye aldı. Evet, G6 boşta ki aklımıza ilk gelen hamle zaten Mamedyarov da vezir G6 oynuyor. Tabii ki burada vezir D8'ler artık belki olmayabilir çünkü şah F7'ler var. Ama burada basitçe at E5. Ver veziri. Hala vezir D8 istiyorum ve atımı da kaçmış oldum. Vezir F6'ya da vezir D8 oynuyor Abdussattorov ve burada 3 hamlede mat var. Aslında burada 4 hamlede mat var diyelim ve o 4 hamlede matı Abdussattorov hemen buluyor. Ve vezir D8'den sonra Mamedyarov oyunu terk etti. Nasıl olurdu? Şah E6'ya gidiyor. Kale D6 ver. Nereye alırsa alsın. Vezir burada F6'yı aldı. Ş4, vezir F4 mat olurdu. Gerçekten güzel fedalar, güzel bir atak. Abdussattorov güzel bir karşılaşma kazanmış oldu. Abdussattorov'un burada galibiyete ihtiyacı vardı. Mamedyarov zaten çıkmayı garantilemişti. O yüzden böyle bir oyun olmuş oldu belki de. Gerçekten Abdussattorov'u da tebrik etmek lazım. Mamedyarov'u da turnuva performansı için tebrik etmek lazım. Harika oynuyordu. Ve böyle bir karşılaşmayı da ben de sizlerle paylaşmak istedim.
Umarım keyif almışsınızdır. Bu kanalda tekrardan görüşmek üzere. Chess24 Türkçe'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.